Sivas Sarkis Hayvan Pazarı'ndan merhaba abi. Hayırlı işler, hayırlı günler cümleten.
Bazıları çok diyor bir adam onu veriyor.
Vallahi ya.
Patron sen söyle. Bir sen söyle.
Dedim abi yetmiş de diyorum, yok yetmiş de malın zaman.
Ha sen yetmiş dedin mi olur diyorsun yani.
Yok olsun demiyorum. seksen lira istedim abi. seksen mi alayım abi?
Hayır hayır.
Ya ben sana dedim vermeyeceğim dedim. Sen böyle Sima abi bana bir cazip geldi. Vereceğim dedim sana.
Dedim kardeş bana ayırır mısın?
Şimdi seni seksen demen de geçersin. Doğru mu?
Ya öyle.
Doğru, seksen alamam alamam diyor.
Arkadaş seksen demeyle seksen.
Olur ha olur.
Vereceğim abi. Ben köylü değilim, ben de esnafım.
Tamam.
Bu malın
Bir lira açsın bir lira.
Köylü gibi davranıyorum abi vallahi.
Ama ağır kalıyor, bu ağır kalıyor. İkisini bir al da hesabını vereyim diyor.
Pahalı aldıysan ben ne yapayım? Doğru mu?
Pahalı da almadım baba işte aldım.
Ya işte malın bir değeri var. Zaten sen şimdi.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Araba gelsin. Araba gelsin.
Bir lira daha. Lan, lan benim dediğim olsun lan. yetmiş sekize oğlum. Oğlum hiç mi hatırım yok? Neyse. Kardeş vermiyor adam, ben ne diyeyim? Sizi yapan diyor adam yanar.
Pazarlığımız olmadı abi. Devam edelim şöyle.
Daha, daha ilk defa ip oluyor ha.
yetmiş iki lira istiyor kardeşim.
Ama yetmiş iki ya lan. Kaç artık yaptın? Şimdi bak ya lan. Güve güzel, kaliteli diyor. Daha dışarı yani hayvan. Duvar görmedim, duvar, duvar. Baksana uçuyor hayvan daha iyi. Aynı, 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 bu da aynı. Bu da aynı. Sağlıklı mal ya.
Hayırlı işler.
Aşağı yetmiş ikiye katma canım. Öyle bir fiyat bir ki de yani yap yani. Üstüne aldın lan iyi kanka bunlar.
Bu pazarlık da olmadı. Devam abi.
Pazar olsun.
Hayırlı işler.
Hacı abi buna ne istiyorsun fiyat? yüz elli beş lira istiyor Hacı abi. Buzağısı yanında abiler şöyle. yüz elli beş lira. Abi bu buzağıya ne istedin?
Arkadaşın abi. E, yüz yirmi beş lira diyor arkadaşın da bunun bak.
yüz yirmi beş lira tamam abi. Buzağısı yanında. yüz yirmi beş lira isteniyor. Hacı abi bunların fiyatı neymiş neymiş?
Ha kardeş.
Bunların fiyatı neymiş?
Bunların fiyatı yüz on lira.
yüz on lira.
Ha. Ver lan.
Çifti mi yüz on lira?
Ha?
Çifti değil de tanesi mi yüz on lira?
Tanesi tanesi.
Ha, tanesi evet.
yüz yirmi lira.
Hayırlı atalım abi. Erkek. Buna ne istiyorsun erkek?
yetmiş beş lira.
yetmiş beş lira. Evet.
Belçika.
Bu da Belçika'ymış. O da erkek abiler.
Erkek.
Evet. Teşekkür ettim. Hayırlı işler. Hayırlı günler. Buzağılı. yüz seksen lira isteniyor buzağısı yanında.
Hadi Durmuş. Kameraya çek yine saklasana. iki yüz elli mi
yüz doksan lira istiyor abim. Buzağısı yanında. Dur erkeğim şöyle. Kardeşimi çekeyim.
Ali, Ali ne diyor lan?
Buna ne istiyorsun fiyat dayı?
Buna yüz on diyorum abi.
Erkek. Abim de buna yüz on lira istiyor.
Kardeş tanıyor ne?
yüz on milyar kardeş. Kaç alıyor? Kaç alıyor?
Sen ne dersen o da.
De bakayım kaç alıyor?
doksan ala.
Yok abi doksana vermem bu tane ya. Dalga mı geçiyor? doksan liraya veriyorlar.
Kaça verecek?
Kaç alacak?
yüz lira diyebiliyor musun?
yüz lira dersem kaç alır?
Ne diyeceğim ben yüzde mi?
Tamam tamam yüz sekiz lira sen.
doksan beş lira.
yüz sekiz.
doksan beş lira. doksan beş.
yüz sekiz.
doksan beş.
Sen dalga geç, sen alıcı değilsin. Lan gel kaç alacaksın lan gel. Kaç alıyor? Kaç alıyor?
doksan beş. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bir şey daha diyeceğim ben daha görmedim. yüz lira lan.
O pazarlık olmadı reis. İnan ne istiyorsun dayı canım? doksan beş lira. Bu inamı da doksan beş lira.
Gel kardeşim gel gel şöyle çek gel.
Hayırlı işler Salih abim.
Kardeşim benim.
Bunlara fiyat ne istiyorsun Salih abim? Bunlar yüz otuz beş lira.
Bunlara yüz otuz beş lira istiyoruz kardeşim. Evet. Ha başa kadar.
Başa kadar evet abim. Hepsi yüz otuz beş liraymış abiler.
Evet.
Salih abinin malları yine.
Allah işin rast gelsin.
Yine abimi bulduk. Hayırlı işler, hayırlı günler abi. Sağ olasın. Eyvallah. Onlar yüz otuz beş liraymış abiler. Ve kaliteli mallar. Şu var. Rey, reisim bunlar gebe mi?
Yine geldim patron. Bunlar benim değil patron. Şunlar, şu ikisi benim. Şunlar gebe.
Şunlar gebe abi abi.
Şu ikisi simental gebe. Bunlar beslemeye aldım. Akını aldım bunları.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
Fiyat ne oldu abi bunlar canım?
Vallahi bunları doksanlara aldık abi.
doksan lira. Şu gebelerimizin fiyatı ne abi?
Bunlara şunun elli günü kaldı.
Tamam, bu taraftaki sağını.
Ona en son olur yüz elli diyor.
Tamam.
Öbüründe yüz yirmi beş diyor. O da dört aylık gebe.
Vay teşekkür ettim.
Öbür dağlar da benim, onları sattım. Onu çek.
Danaları sattın mı reis?
Evet, şu dağları da sattım. Dağlar da çek.
Danalar kaça gitti reisim?
Dağlar yüz otuz dört lira verdim.
yüz otuz dört lira vermiş abim. Maşallah. Bak bu danalar çok kaliteli abiler.
Alan abim de şu, onu da çek, o da görünsün. Çek.
Hayırlı işler paşam. Abim bu abim de satın almış. Hayırlı olsun. Maşallah danalar kaliteli.
He, satıldı abi.
yüz otuz beş lira olmuş abi.
yüz otuz dört lira.
Hayırlı olsun abi. İşin rast gelsin. Çok kaliteli mal. İşin rast gelsin abim. Eyvallah.
yüz otuz beş lira olmuş ama çok kaliteliler. Gençler danaya ne istiyorsunuz? yetmiş beş istiyorsun. Erkek he mi? Beni takip ediyor mu? Faruk Alıcı YouTube'dan. Bir pazarlık çekebilir miyiz?
Ya adam bak abi torbayla parayla gel. Bak ki para değil mi o torbayla gelen? Inmedim abi. Abi Allah'ını seversen. Adama yüz on lira, yüz elli lira desem o adama satardık lan. Allah Allah. Ben de senin torbayla parayla geldi diyor. Sanki bizim para değil.
Hangisi ya?
Ekmek yedi, ben de yedi.
yüz lira istiyor abi. Erkek.
doksan beşe biliyorum lan. Adam abi niye alıyor? Ya dayı da
İyi, uygun bence o fiyat. Köylüm. Köylüm buna ne istiyorsun?
Devam etsin abi.
Geç baba.
Buna doksan lira istiyor. seksen beş civarında vereceğiz böyle.
Evet, erkek abiler. Ah. Hayırlı işler, hayırlı günler, eyvallah. Paşam bunların fiyatı neymiş? iki yüz. Evet, iki tane erkek iki yüz lira. Evet, devam. Rüstem abi hayırlı işler. Paşam bunlara ne istiyorsun?
Satıldı burası.
Gitti mi? Kaça gitti?
Tam bilmiyorum orası.
Baban nerede? Rüstem abi kaça gitti bunlar?
seksen bir.
seksen bir lira he mi abi?
Şurada devam var orası.
Şurayı çekeyim şöyle. seksen bir lira gitmişler. Maşallah. Bence çok uygun. Burada uygun. seksen bin liraya gitmiş. seksen bir lira. Hepsi düve. Hayırlı işler paşam. Eyvallah.
Paşam bunlara ne istedin?
yüz otuz iki diyor.
yüz otuz ikişer. Fiyata yüz otuz ikişer diyor abi. Hepsi erkek. Hayırlı işler paşam, görüşürüz. Eyvallah.
Gücün yetmez ki senin. Senin buna gücün yetmez. Yetmez. La bu almaz, bu kim ki bunu alan ha? Kim bu? Kusu yetmez ki abi.
Çek baba çek, bu alır. Daha yapamaz. Tamam neyse.
Satarım, niye satmayayım kendini verirsen? Buyur. Ben mi?
Bu kaç bu?
Ha ben bunu yirmi beş aldım. Yalan söylemeye gerek yok. Ben otuz beş.
yüz otuz beş lira diyor.
Yani beş beş
Paşam bunun fiyatı neymiş?
elli beş bu abi.
yüz beş lira.
elli beş.
Pardon elli beş lira. Dişi değil mi? elli beş lira istiyor abim. Teşekkür ettim. Hayırlı işler. Kemal hayırlı işler ciğerim. Reis buna ne istiyorsun?
seksen lira abi sana.
seksen lira. Erkek.
Çek paşalar çek.
Hayırlı işler reis.
yüz yetmiş lira abi.
yüz yetmiş lira.
iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmiş. Çift iki yüz yetmiş lira. Şöyle gel baba. Çift iki yüz yetmiş lira abi. Maşallah kaliteli mal.
Aa kalite abi.
Vallahi kalite. Hayırlı işler. Reis danalar kaç oldu?
yüz seksen.
yüz seksen mi? Maşallah. Reis ineğin fiyatı ne?
Bunlar mı abi? Bu yüz beş bin T L.
yüz beş bin.
Tam düve, damızlı, kısmeti.
Evet.
Senin mi?
Benim dayı.
Ne istiyor?
Hayırlı işler, hayırlı günler abiler. Günler cümleten haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet.